Arkadaşlar bugün size bir şey göstereceğiz. Şimdi ilk olarak size hemen kus, e, köpeği alabilir miyiz hemen?
Bekleyin arkadaşlar. Şimdi e, şey şunu göstereyim de.
Şu köpek.
Ben
Tamam derin çek elini be. Heh.
ama ben size bir şey söyleyeceğim ben.
Tamam söyle.
Şimdi bu köpeği al, şey kakayı alırsam buraya koyuyoruz. E, şurada bir şey olacak. Ay pardon. E, işte orada şey olacak.
Yorganlı bir kutu.
E, yorganlı bir kutu olacak. Sonra onu böyle yana çarpacaksınız. Yani çevireceksiniz. Öyle olacak. Bu çıkacak. Ve sonra bittiğinde de bunu yedireceksiniz. Ve bir de size,
Hadi.
bir de size bir şey göstereceğim.
Bunu. Ay.
Şunu hamsterları.
Şu şekilde hepsini göstereyim ben. Şu şekil. Çok tatlışlar. Bu arada ben en çok şu sebzeliyi sevdim. Görünüyor mu? Heh, görünüyor. Şurada sebzeli var ya, yeşil. Evet, kuzenim de şu telefon kafalıyı sevmiş.
Hayır, telefon kafalı değil. Onun yanındaki.
Ha şu maskeli, pardon maskeli.
Hı hı, yeşil maskeli olan. Evet arkadaşlar.
Siz hangisini sevdiniz yazın.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.